Merhaba çocuklar. Bugün size kaşık ve çatallarla bir kavram çalışması göstereceğim. Ee, önce kaşık ve çatallarımızın şekillerini gösteren kartlar hazırlıyoruz. Şimdi başlayalım. Bir tane alalım. Mesela bu kartımız. Bunu koyuyoruz önümüze. Ee, kaşığımla çatalımın duruş şekline bakıyorum. Ne yapıyorum? Bir tane kaşık konmuş. Bakın. Ee, sonra ne var? Çatal var. Bakın şu şekilde. Duruş şekillerine çok dikkat ediyoruz. Bakın. Aynısını yaptık. Şimdi diğer kartımızı koyalım. O kartımı koyduğumda ne yapıyorum? Bu şekilde bir çatalı şöyle yakın bir kaşığımı, duruş şekillerine dikkat ediyoruz çünkü. Ve tekrar ne yapıyorum? Yanına bir kaşık, diğer çatalımı da bakın tam karşısına koyuyorum. Gördünüz mü? Şimdi diğer kartımı yapayım. Bu kartımı koyuyorum. Bakalım burada yönlerimiz nasıl? Evet, bakın burada çatalımın yönü bu tarafta. Kaşığımın yönü bu tarafta. Onun yanına ne gelecek? Bir kaşık daha gelecek. Hemen diğer kaşığımı da koyuyorum. Duruş şekilleri aynı mı bakıyorum. Biraz ortalı. Sonra ne var yanlarında? Çatal. Çatalımı da koydum. Şunu biraz daha ortaya getirelim. Çünkü çok önemli. El göz koordinasyonumuzu sağlıyor. Bu arada kodlamayı ve dikkat yeteneğimizi artırıyor. Bakın bu da bu şekilde oldu. Şimdi diğer kartımızı koyalım. Evet, burada ne var? Önce çatalımız var. Hemen bir tane çatalımı koydum. Sonra diğer çatalım. Bakın e, bu şekilde konmamış. Bu şekilde konmuş. Hemen onu koyuyorum. Sonra kaşık. Kaşığımın şekli de böyle. Gördünüz mü? Oldu mu aynısı? Evet. Şimdi sıra diğer kartımda. Evet, diğer kartımı koydum. Ondan önce ne başlıyor? Önce kaşık. Kaşığın e, ağız kısmı yukarıda, sap kısmı aşağıda. Hemen yanına çatalımı. Bakın, kaşığımın ağız kısmı yukarı bakarken çatalımın ağız kısmı aşağıya bakıyor. Sonra diğer kaşığımı da onun yanına koyuyorum.
Sonra diğer çatalımı da şu şekilde arkadaşlar yerleştiriyorum. Gördünüz mü? Bu da tamam. Sıra son kartımız. Evet, son kartımız da bu şekilde. Gayet basit bir şey. Ne yapıyorum? Hemen bir çatal koyuyorum. Sonra kaşık. Ama bakın kaşığımı düz değil. Biraz eğik koyuyorum. Şöyle. Sonra diğer kaşığımı da koyduğum kaşığın ucuyla birleştiriyorum. Bakın bu şekilde. Sonra diğer çatalımı da eğik koyuyorum. Bakın. Oldu mu? Siz de evdeki çatal ve kaşıklarla anne ve babanızın yardımıyla küçük böyle kartlar yapıp bu şekilde çalışmamızı tamamlayabilirsiniz. Sanki daha çok beş altı yaş grubu için ama küçükler de iki nesneyle yapabilirler. Yani bir kaşık bir çatalla yapabilirler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.